Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta e, oyun mesela siz yüklediniz ya da başka birisinden flashla ya da başka bir şeyle attınız kendinize. Onu e, ilk açtığınızda belki şey olmayabilir, e, böyle tam böyle her tarafı yemyeşil olmayabilir. O yüzden e, belki siz sevmezseniz işte ben de sizler için e, her tarafı nasıl yemyeşil yapacağınızı göstereceğim. İlk başta girelim Minecraft'a bir. Kapıyı. Arkadaşlar açıldı, evet. Tek oyun yani fark etmez. Mesela arkadaşlar ben böyle bir dünya yaratmıştım. Şuna bakın. Bir göstereyim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaktım bir de ben burayı. Gördüğünüz gibi bir sürü ağaç var. Böyle zeminler yukarı falan var. Yani hayvanlar çok önemli değil de gördüğünüz gibi böyle zeminler falan var, ağaçlar var. Öyle istemezseniz arkadaşlar size göstereyim ben. Şimdi tekrar giriyoruz. Yeni dünya yaratıyoruz. Ne olsun? Deneme olsun. Deneme. Arkadaşlar siz isterseniz ben yaratıcı yapacağım bunu. Sonra arkadaşlar bir dakika iptal ediyorum. Ee, yeni... Pardon arkadaşlar. Şimdi buradan bir çıkayım ben. Evet arkadaşlar. Heh. Bunun yeni dünya olsun neyse. Arkadaşlar siz ayarlayın burayı. Arkadaşlar sonra onun altında daha fazla dünya seçeneği yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Sonra e, yarat, yarat, dünya yaratıcısı için kod, yani böyle gerek değil herhalde o. Bunları şey yapın arkadaşlar. En önemlisi bu. Yani yapmak istiyorsanız. Bunu açın isterseniz bunlar. Ee, arkadaşlar dünya tipi geniş biyomlar güçlendirilmiş. Ee, varsayılan dümdüz. Arkadaşlar dümdüz de kalsın. Kişiselleştirmek istiyorsanız arkadaşlar dümdüz olan yerde ne olsun yerde? Çimen mi, toprak mı, katman kayası mı? Müziği kapıyorum arkadaşlar. Değişik yani, saçma. Katmanı kaldıramıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz sonra. Yeni dünya yarat diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi her taraf yemyeşil şu an. Yani sülükler var bazen böyle. Burada sülük yok ya. Baksanıza. Yoksa var mı? Aynen var var. Arkadaşlar onu da siz yani bu, bulursunuz herhalde bir çaresini. Ses açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ekstra bak. Ekstra sandık yaparsınız. Bu o çıkıyor burada. Burada şeyler veriyor ama bunlara hiç gerek yok. Yani aslında zaten şimdi e, yaratıcı olduğu için hiç hiç yani gerek yok. Sonuçta her şeyi alabiliyoruz. Şunu da at.
Köy falan var arkadaşlar. Böyle sülükler var. Onlar da herhalde çok şey değildir problem. Eğer problemse yani siz başka yerlerden bulun. Yani nasıl yok ediliyor, yok edildiklerini. İkinci videomda da onların nasıl yok edildiğini, yok, yok edildiğini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bakın şöyle evler falan yapmış köylüler. Selamünaleyküm. Kütüphaneciymiş. İstemiyorum bir şey. Ben burayı yıkmaya geldim. Evinizi yok edeceğim evinizi. Silah satar mı? Adam silah satıyor. Allah laf. Fırınları laf. Bravo. Neyse arkadaşlar işte gördüğünüz gibi her taraf yemyeşil. Köyler falan var. Şuluklar var. Bazı hayvanlar oluyordu ama hayvan yok galiba. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.